Tüm manipülasyon teknikleri.
Gaslighting. Gaslighting bir psikolojik manipülasyon ve taciz yöntemidir. Bir kişinin başka bir kişiyi kendi gerçeklik algısından, kendi hafızasından ve akıl sağlığından şüpheye düşürmeye çalıştığı durumlarda gerçekleşir. Kafa karıştırıcı yalanlar
Bir tane komik bir şey açayım ya. Psikolojim bozuldu biraz.
Ruhi'ninki no way.
söyleyerek, bilgi saklayarak ve suçu başka bir kişinin üzerine atarak,
Tüm manipülasyon tekniklerindeydik ya. En iyi antivirüs ne? Besmele.
aynı zamanda hikayenin kendi tarafını inkar ederek ve karşı tarafın söylediklerinin yalan olduğunu iddia ederek mağdurun kendi yargılarına olan güvenini zayıflatır.
Selim Bey'i bir çıkartacağım mikrofondan.
Terimin adı Gaz Lambası adlı bin dokuz yüz otuz sekiz yapımı bir oyundan gelmektedir.
Hep şey alıyor.
Oyundaki erkek karakter eşini deli olduğuna ikna etmeye çalışır ve gaz lambasını söndürdüğünde eşi bunun gerçek değil, uydurulmuş bir şey olduğunun farkına varır.
Sürekli evet ya.
Love bombing. Love bombing kavramı Türkçe'de aşk bombardımanı olarak geçmektedir. Manipülatörün kurbanını sevildiğine inandırmak için sevgi, ilgi ve övgü yağmuruna tuttuğu aldatıcı bir taktiktir. Aşırı iltifatlar, hediyeler ve sık sık birlikte yapılacak abartılı gelecek planlarından bahsedilir.
Hepsini biliyoruz abi, G G.
Bütün bu süreçler love bombing yapan manipülatif kişinin partner üzerinde kontrol sahibi olması durumunu kolaylaştırmakta ve sınırları yok edip ayrılığı zorlaştırmaktadır. Geçmişte Adolf Hitler'in karısı Eva Braun'u kendisine yakın tutmak için love bombing tekniklerini kullandığı söylenir.
Kafasına sıktı sonra.
Ghosting, herhangi bir görünür uyarı veya sebep olmaksızın sevgili, arkadaş veya benzer bir kişiyle tüm iletişimi ve teması beklenmedik bir şekilde sona erdirmeyi tanımlayan ve daha sonra söz konusu
Kaan abi sen bize love bombing yapıyorsun herhalde.
Evleneceğiz.
kişinin ulaşma girişimlerini veya yaptığı iletişimi görmezden gelen bir terimdir. Özellikle alıcı tarafta olanlar için incitici olup dışlanma ve reddedilme duygularına sebep olabilir. Bazı akıl sağlığı uzmanları ghosting'i pasif agresif bir duygusal istismar biçimi, bir tür sessiz muamele olarak
God of Seduce and Charisma bunları yapıyor mudur sizce?
görüyor. Çoğunlukla gençler arasındaki ilişkilerde görülen ghosting bir psikolojik istismar türüdür.
Hepsini yapıyordur büyük ihtimalle.
Sessiz muamele. Sessiz muamele genellikle ilişkilerde gerçekleşen bir manipülasyon biçimidir.
Çok kötü ya Silent Treatment.
Ancak iş yerinde arkadaşlar arasında da gerçekleşebilir.
En nefret ettiğim şey.
Bir cezalandırma biçimi olarak bir bireyden bilgi veya iletişim esirgeme uygulamasıdır.
Nefret ediyorum.
Bu taktikte manipülatör sessiz muamele davranışını uygulamak için uygun bir iletişim zemini beklemekte, uygun an geldiğinde de karşısındaki kişiye sessizlikten bir duvar örerek iletişime kendini kapatmaktadır. Manipülatör sessiz kalarak, susarak,
Trip atmaktan daha kötü bu ya.
cevap vermeyerek karşılarındaki kişiyi kendi istedikleri biçime sokmayı amaçlarlar.
Trip atmak gene böyle...
Suçluluk psikolojisi. Suçluluk psikolojisi, manipülatörün karşısındaki kişinin belirli bir durumda kendisi, hareketleri ya da yapmadığı herhangi bir şey hakkında kötü hissetmesine yol açmasıdır.
Kaan'cım ya yayıncı olmak boss Insta'ya girip motivasyon hesabı açacaksın, yapamadığın şeyleri millete yaptıracaksın, paket satacaksın bin
Örneğin toksik bir kişi arkadaşının partisine davet edilmediğini öğrenirse,
Evet evet evet.
altmış T L'ye.
Gerçekten öyle ya.
La videonun başlığında neden? Açıklama yazıyor.
arkadaşına beni partine Davet etmediğine inanamıyorum, yakın arkadaş olduğumuzu zannediyordum diyebilir. Böylece arkadaşının suçlu hissetmesini sağlayarak bir sonraki partiye kendisinin de davet edilmesini sağlar. İzolasyon. İzolasyon bir
Hepsinin adını bence bütün manipülasyon çeşitlerinin adını şey olarak değiştirelim. Bu çocukluğu olarak değiştirelim.
manipülatörün kurbanı arkadaşlarından ve ailesinden koparma stratejisidir. Bu sayede manipülatör kurbanın sosyal çevresini yok ederek planlarına engel olabilecek kimsenin kalmamasını sağlar.
Daha ağır olur. Yani yaparken utanırlar.
Manipülatör bunu mağdurun sevdikleriyle olan ilişkisini baltalayarak ve tanıdığı insanların kendi iyiliği için iyi olmadığına ikna ederek onu yavaş yavaş arkadaşlarından ve ailesinden uzaklaştırarak yapar.
T D K yazsın bunu da direkt.
Böylece manipülatör desteğine veya onayına ihtiyacı olduğunu hissettirerek mağdurda
Nasıl gidiyor manipülasyon bingosu? Kaçı yapıldı size?
bağımlılık yaratır ve ona korku aşılayarak onsuz hayatta kalamayacağını düşünmesini sağlar.
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Kurbanı oynamak. Bu, manipülatif olmayan kişilerin bile bir şeyin sorumluluğunu almaktan kaçınmak için yanlışlıkla kullanabileceği yaygın olarak başvurulan bir taktiktir.
Nefret ettiğim iki.
Bu taktikte manipülatör, gerçekte suçlu olan kendisi olduğu halde haksızlığa uğrayan ya da incinen kendisiymiş gibi davranır. Tehdit veya zorlama. Tehdit veya zorlama manipülasyonu, bir başkasını kontrol etmek veya
Bunu anlıyorsun gene.
Sadece gidip skantem söylesek olmaz değil mi?
ondan istediğini almak için korku veya zarar verme tehdit birçok küçük biri hakkında olarak manipülatör, kurban, shaming,
Tehdit zorlama bence en şeyi. Az zararsız yani direkt anlayabiliyorsun.
Türkçe'ye utandırma olarak çevrilen bu teknikte manipülatör, kurbanda korku ve kendine güvensizliği artırmak için iğneleme ve aşağılamayı kullanır. Manipülatörler bu taktiği başkalarının kendilerini değersiz hissetmelerini ve dolayısıyla kendilerine boyun eğmelerini sağlamak için kullanırlar.
Bu da rafine.
Manipülatörler kendilerini rakip olarak gördükleri için bile kişinin utanç duymasını sağlayabilir.
Rafine bu çocukluğu.
Bu, mağdurda yetersizlik duygusunu beslemenin etkili bir yoludur. Üçgenleme. Üçgenleme, özellikle toksik aile sistemlerinde çocuklara karşı uygulanan bir yöntem
Bir de şey var biliyor musunuz siz? Makaslama var. O farklı ama.
olsa da romantik ilişkilerde, arkadaşlık ilişkilerinde veya iş ilişkilerinde de ortaya çıkabilir. Manipülatör, mağdurun zihnindeki rekabet fikrini besler, hatta bazen mağdur hakkında üçüncü tarafa dedikodular yayarak onları birbirine düşürür ve daha da fazla çatışma yaratır.
<laughs> O başka hocam.
Aile içinde üçgenleme genellikle kardeşler arasında yapılır. Manipülatif ebeveynler çocuklara eşit davranmaz ve genellikle birini çok idealize ederken diğerini sürekli eleştirir ve suçlar. Bu şekilde iki çocuğun arasını açarken kendileri de
O da başka videonun konusu.
Atmis Tilye Dusta Cektigin fotoları Asaga'daki linkten alabilirsiniz.
kontrolü ellerinde tutmuş olur.
Bu devran boyla donuyor.
Şunu yapıyorum ben, nasıl çalışır?
Adal bunların hepsini yapıyor insanlara.
Saldırgan şakalar. Şakalar genellikle çok daha derin anlamlar ve niyetler taşır ve kurbanı birkaç farklı şekilde manipüle etmek
Of, bu da süper.
için kullanılır. Yazar Shahida Arabi, Thought Catalog adlı makalesinde bu konuyu ele almış ve gizli narsistlerin aleyhinizde kötü niyetli sözler söylemekten hoşlandıklarını yazmış. Bu söylenen sözler genellikle şaka gibi gösterilir ve böylece masum bir tavır sergilenerek alınacak tepkinin önüne geçilir.
Şaka kanka.
Yapılan şakalara tepki verildiğinde karşı taraf mizah anlayışının olmamasıyla suçlanır.
Gülüyoruz ya. Aynen. Tam dangalaklık işi.
Bu ağır şakalar bazen toplum içinde sosyal etkinliklerde de yapılır. Bu şakalar muhatabı olan kişiyi izole etmek, onu aptal yerine koymak ve etrafındaki herkesin ona karşı tavır almasına neden olmak üzere tasarlanmıştır. Duygusal şantaj. Duygusal şantaj, manipülatörün kurbanı kontrol ve manipüle etmek için tehdit, suçluluk veya diğer duygusal manipülasyon biçimlerini kullanmasıdır. Yakınlardan gelen tehdit olarak özetlenebilir. Manipülatör kontrol etmek istediği kişi hakkında bildiği şeyleri o kişiye zarar vermek veya onu kontrol ederek yönlendirmek amacıyla gizli veya açık
Süper. Tehdit aslında yani.
Abi T T S'e en azından bir tane fetch koyar mesen.
şekilde kullanır. Yansıtma. Yansıtma, kendi düşünce ve duygularınızı bir başkasına atfederek sizin hissettiklerinizden veya yaptıklarınızdan dolayı suçlu olduklarını düşünmelerini sağlama eylemidir.
Hayır.
Bu aynı zamanda kurbanı suçlama olarak da bilinir. Yansıtma bir savunma mekanizmasıdır ve manipülatör aslında yansıtma kullanarak içindeki tüm rahatsız edici durumlar ile yüzleşmekten kaçınır. Temelinde kabullenmeme vardır. Saptırma. Saptırma manipülatörlerin kullandığı bir başka taktiktir ve yansıtmaya çok benzer. Ancak genellikle saptırmada manipülatör kendi hatalarının ve yaptıklarının tamamen farkındadır. Durumu kabullenmiştir ama sorumluluk almaktan kaçınmak için bunu başkasına yansıtmaktadır. Yansıtmada ise manipülatör öz farkındalıktan yoksundur ve bilinçaltında suçu başkasına atar. Karalama kampanyası. Bir tür istismar olan karalama kampanyasında kurban olduğu kişiden farklı lanse edilir. İçeriğinde iftira, yalanlar, çarpıtmalar, gerçeklikten kopuk söylemler barındırabilir. Lanse edilen kişiler daha çok aile üyeleri, akrabalar, komşular, iş çevresi gibi alakadar olunan, etkileşimde
Abi biz ne izliyoruz Allah aşkına? Abi gözün açılsın.
bulunan kimseler olur.
Manipülasyona uğrayınca yarın öbür gün sonra vallahi iki sene ilişkide devam edersin. Ondan sonra çat arkandan gider, terk eder seni.
Hakan Şukur.
Tak seni mal gibi bırakır ortada sonra.
Abi senin dediğine göre hepimiz illa bir kere orospu çocukluğu yapmışızdır.
Sonra da ağlarsın, dersin ki evet benim ilişkim çok iyiydi, benim ilişkim. Hadi beni, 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 beni. Orada sen diyeceksin ki o ilişki böyle bir duruma geldiği anda diyeceksin ki love bombing, gaslighting, karalama kampanyası, üçgenleme, makaslama, çat çat çat. Diyeceksin ki s**tir git lan diyeceksin tam o noktada. Gözün açılacak bu sayede. Anladın mı?
Yapılabilen bir manipülasyon aracı da olabiliyor.
Ya. Ne?
Maruz kalan kişinin yalnızlaşma, günah keçisi ilan edilmesi, inanılmaması, kendilerine kabul etmekten ve bir şeyin sorumluluğunu almaktan kaçınmak için başarı kriterlerini veya standartlarını değiştirir. Örneğin bir iş yerinde patron çalışanına belirli bir görevi hızlı bir şekilde yerine getirmesi halinde zam yapacağına söz verir.
Luk bu da tam.
Ancak daha sonra çalışan bu görevi zamanında başarıyla tamamladığında patron daha önce vaat edilen maaş artışını almak için üç görev daha yapması gerektiğine karar verir. Ya da bir anne çocuğuna evi temizlediği takdirde bir ödül vereceğini söyler. Ancak daha sonra okulda yeterince yüksek notlar almadığını bahane ederek daha önce vaat ettiği ödülü vermekten
P
Nerede o eski yayınlar?
vazgeçer.
T S D.
Sahte ahlakçılık. Bu taktik manipülatörün başkaları üzerinde güç ve kontrol elde etmek için yüksek ahlaki standartlara ve Değerlere sahipmiş gibi davranmasını içerir. Kağıt üzerinde kimse otoriter ya da agresif
Bir de insanlar bunun farkına varmadan yapıyor ya, o çok kötü ya.
bir kişinin
Farkına varıp yapsan dersin tamam lan bu tam rafine dangalak.
kendisini yönetmesinden hoşlanmaz. Bu nedenle manipülatörler gerçek niyetlerini ve davranışlarını ahlaklı görünme gibi çeşitli yöntemlerle maskelerler.
Bazıları da yapıyor, bilerek yapıyor ama.
Çocuklaştırma başka bir yaygın manipülasyon taktiğidir. Genellikle bir başkasının yeteneklerinden şüphe duymasını sağlayarak onun üzerinde kontrol kurmak veya üstünlük elde etmek için kullanılır. Manipülatör kurbanı hem kendi zihninde hem de onun zihninde çocuk statüsüne indirgeyerek sosyal hiyerarşideki sıralamasını düşürür ve karar verme yeteneğini ortadan kaldırır.
Fena. Fena.
Bu da tam kontrolü elinde tutmasını sağlar. Benzer videolar yapmaya devam edeceğim. Videoların
Fena. Birileri <laughs> bak birini, biri açıldı mesela şu an.
Abi marketten salça alan bombojlat mı diyoruz?
Bombo klat. Evet. Hala olmuyor musun? Evet.
S C B sıfır dört dokuz varsa.
<laughs> Başarılı chat.